28 Şubat'ın paradoksu devam ediyor mu diyebilir miyiz bunu?
Ediyor tabii. Yani burada tabii çok ucuz bir şey var. Yani Tayyip Erdoğan karşıtlığının bir araya getirdiği kitleler. Bunların içerisinde sadece aktörlerin isimleri son 10 sene içerisinde değişti. Ama Tayyip Erdoğan karşıtları partisi hep kendisini bir şekilde korudu. Tayyip Erdoğan karşıtı olmaktan, AK Partisi karşıtı olmaktan da öte başka hiçbir şekilde elle tutulur, başı sonu belli bir ne dünya görüşü, ne bir perspektif, ne de bir gelecek ufku da ortaya koymuş değiller. Bu anlaşıldı. Tamam, Erdoğan'a karşılar. Onun ötesinde bize ne söylüyorlar biz bunu bilmiyoruz. Bütün meselelerimizi çok hızlı, aslında çok naif ve içi boş bir liberal dünyada halledeceklerini iddia ediyorlar. Bunu da bizi pek götürdüğü bir yer yok maalesef. Yani belli klişeler sürekli tekrarlanıyor. Bu temenniler sürekli dile getiriliyor. Bunlar üzerinden bizim işte bir şekilde bunlara ikna olmamız bekleniyor. Tabii böyle bir şey söz konusu değil. Bu ilişkinin kendisi tabii ki sıkıntılı bir ilişki. İki taraf da birbirinin ne olduğunu çok iyi biliyor. Ama bu Tayyip Erdoğan karşıtlığı paydası ellerindeki tek payda. Aksi takdirde bir arada durmanın teolojisine ihtiyaç var, ideolojisine ihtiyaç var ve ahlakına ihtiyaç var. Zaman içerisinde bu üçü de birleşip oradan iyi kötü bir dünya görüşü çıkabilir mi göreceğiz. Ama an itibariyle normal şartlar altında bunlar yan yana gelmesi zor olan ekiplerden bahsediyoruz. Ama zaten bir şeye karşı olmaktan kaynaklı bir araya gelişlerin biz uzun soluklu olmadığını ve gerçekten kurucu bir dünyada inşa etmediğini biliyoruz.
Düşmanımın düşmanı benim dostumdur düsturuyla anlaşılan bir birliktelik oluşturuluyor gibi. Ama günü geldiğinde aslında o dost edindiğiniz düşmanlar, yine tırnak içinde tabii söylüyorum bu tabirleri, dönüp sizi de tasfiye etmez mi? Yani 28 Şubat'ta bu neredeyse yaşanıyordu nihayetinde. Yine aynı noktaya bir başa dönme durumu herhalde bunu öngörüyorlardır. Yani orada da bir reçeteleri var tahmin ediyorum ki.
Ya muhakkak yani, ama artık ok yaydan çıktı. Bundan sonra o işte yıllarca üzerinde böyle fetişe varacak şekilde dile getirdikleri, kendilerince bir dünya yarattıkları o diyalog ortamı olmayacak. Yani başka herhangi bir aktörle, isimle, kişiyle, grupla olabilecek muhtemel bütün sorunları paranteze alıp anlaşabileceğiniz işte ne kadar unsur varsa sadece onun üzerinden beraberlik işleri bu meselelerde yürümez. Çünkü burada ciddi bir siyasi gerilim var. Bu siyasi gerilimin bir ayağı hükümet ve AK Parti, şeffaf, gayet açık, ne olduğu belli, başı sonu belli, bir siyasi parti, iyi kötü dünya görüşü belli, lideri belli, liderliği belli. Buna mukabilsiz Şeffaf olmayan bir yapıdan bahsediyorsunuz. Siyasete bir şekilde iştahlı, meraklı, müdahil olmaya çalışıyor ama koordinatlarını da ortaya koyamıyor. Dolayısıyla geçmişte olduğunun aynısının burada sürdürülmesi pek mümkün değil. Siyasi kavgalar oldukça acımasızdır. Açıktan yapılır siyaset. Böylesine gerilimin olduğu bir ortamda da büyük ölçüde dost düşman ekseninde yürür. Dost düşman ekseninde sadece başarıyı hedefleyerek ya da başarı tapınmasıyla alabileceğiniz fazla bir yol yok. Dolayısıyla ben bu türden ittifakları siyasetin kendi çatışmacı dünyasında gayet normal karşılıyorum. Hiçbir garabet görmüyorum. Ama bir dünya görüşü ve teolojisi olmamasından dolayı da sürdürülebilir bulmuyorum.